LOL Surprise OMG. Yeni LOL bebeklerin büyük kız kardeşlerini açıyoruz. Tam 20 sürprizli. Lady Diva. Tam 4 farklı çeşit büyük kız kardeşler bebekler var. Lady Diva, Swag, Neolicus, Royal Bee, birinci seri. I'm a Fashion Doll. Hadi açalım. Buradan açılıyor. Hey sis. Hey sister. Give me the mic, turn on the spotlight and just dance. Mikrofonu bana ver, spot ışıklarını aç ve dans et. Bebeğimiz Lady Diva harika görünüyor. Ve sürpriz aksesuarlar. Sürprizleri açmaya bebeğimizden başlamak istiyorum. Merhaba, ben Lady Diva. Büyük kız kardeşlerden. Hadi şimdi giyinme odamdaki sürprizleri açmaya devam edelim. Gümüş renkli kulplu, leopar desenli harika bir çanta. Çok havalı. Eline verelim. Henüz çanta takmak için hazır değil ama. Olsun, açacağız birazdan bütün sürprizleri. Bebeğimizin standı. Harika pembe tarağı. Standımız için çubuk. İstersek bu şekilde aksesuarları koyabileceğimiz bir stand haline getirebiliriz. Tarağımızı da şöyle yerleştirebiliriz. Veya kaldırıp hemen altındaki parçayı alalım. Bu şekilde bebeğimizi de yerleştirebiliriz. Bu parçayı çıkartıyoruz ve Lady Diva'mız için harika bir aynaya dönüşüyor. Yani burası bebeğimizin giyinme odası oldu. Şimdi sürpriz aksesuarlara geçelim. Ne kadar güzel görünüyor. Fashion Magazine, What's Your Star Sign? Moda dergisi, senin burcun ne? Lady Diva Koç burcu, İngilizcesi Aries.
İki harika kutu çıktı. Pembe ve gümüş renkli. Onları açacağız ama şu öncelikle elbiseleri açmak istiyorum. Harika bir koruyucunun içinde. İnanılmaz, yumuşacık bir kürk bu. Harika yumuşacık bir pembe kürk. Çok güzel. Çok sıcak tutar. Diğerini de açalım. Ve işte eteği. Hemen giydirelim bence. Çok güzel oldu, çok yakıştı. Hemen üzerine de kürkünü giydirelim. Çok havalı oldu. Yumuşacık. Bu arada ellerine dikkat ettiniz mi? Elleri oldukça bakımlı, tırnakları da ojeli. Sürpriz kutular. Gri olanı açalım, gümüş renkli. Oo, o kadar uzun ki bu botlar. Tam bir divaya yakışacak şekilde dizayn edilmiş. Tabii ki giydirelim. Sahneye çıkmak için hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Pembe kutu. Birden fazla aksesuar çıktı. Burada diva yazıyor.
Bu da onun mikrofonu. Hemen takalım. Şarkı söylemeyi çok seviyor. Bu da bir kemer. Gelelim küpelere. Küpeler çok ilginç. İki tane de kolye var. Artık tamamen hazırız. Büyük kız kardeş bebeğimizin küçük kız kardeşi işte burada. LOL bebek koleksiyonumun arasından hemen küçük kız kardeşi buldum bile. İşte böyle. Bakın kıyafetleri ne kadar da birbirine benziyor. İşte birebir aynısı. Tatlım, ne yapıyorsun burada? Gösterine geldim ablacığım. Birazdan şarkı söyleyeceksin ya. Tatlım, çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım sahneye çıkacağım için. O zaman şans öpücüğü. Canım ablam benim. Canım kardeşim. Alkışlarla Lady Diva'yı sahneye alıyoruz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok duygusallaştım. Ağlayacağım şimdi. Hepiniz buradasınız, harikasınız. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Acaba sizler için hangi şarkıyı söylesem? Benim hangi şarkıyı söylememi isterdiniz? Cevapları yorumlarda yazarsanız bir sonraki bölümde sizler için o şarkıları söyleyebilirim. Sizler için çok sevdiğim bir şarkıyı söylemek istiyorum. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Hadi birlikte tekrarlayalım. Küçük kız, küçük kız, söyle bize neredeydin? Küçük kız, küçük kız, söyle neredeydin? Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. Büyük kız, büyük kız, işte geldim buradayım. Büyük kız, büyük kız, işte geldim buradayım. Aa, göremiyorum, neredesin? Bir dakika. İşte buradayım. Küçük kız, küçük kız, hoş geldin. Hoş bulduk büyük kız. Hadi şimdi hep birlikte söyleyelim. Dün sabah bekledik, oynamaya gelmedin. Dün sabah bekledik, hiç görünmedin. 20 sürprizi LOL sürpriz OMG açtık. Bize Lady Diva çıktı. Çok da güzel bir bebek. Upuzun sarı saçları. Bakın kahkülleri kıvrık kıvrık perma yapılmış gibi. Ve harika kürkü pembe pembe. Botları, kıyafeti hepsi birbirinden güzel.
Şöyle bir dönelim. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalınız. Çantamı takayım. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada diğer tüm LOL OMG bebeklerini görmek isterseniz Toys and Fun kanalımıza bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.